250 insanın kanı üzerinden borsa kuruldu. Bu pazarda özgürlükler alınıp satılıyor. Bu net. FETÖ borsası vardır, siyaset ayağı vardır, yargı ayağı vardır. Ben onlara dindar demiyorum, dinidar diyorum. Dindar olsalar böyle yapmazlar. Allah'a inanan bir insan haram yiyemez, yolsuzluk yapamaz. Fırat'taki koyunun hesabını düşünür. Sahte insanlar yani. Adam gidiyor fakirle yemek yiyor, ertesi gün dönüyor, beşli çeteyle iş tutuyor. Onların temsilcisi misin sen, onların mı? Bu kişiyi herkes biliyor. Hiç kimse adını telaffuz edemez Türkiye'de. Kimse edemez. Çok vahim. Ben siyasette önünden arkasından baktığında aynı resmi görebileceğin adam profilinin peşinde gidiyor. Yegane tespit ettiğim sözüyle uygulaması, davranışı, hayatı birebir aynı olan Ahmet Davutoğlu. Zamanla Tayyip Erdoğan yalnızlaştırmak istedi kendisine. Yanında liyakatlı, vizyoner insanları tutmak yerine onları rakip görüp uzaklaştırdı yanından. Eğer Ahmet Davutoğlu Hoca istediklerini yapabiliyor olsaydı biz bugün farklı bir Türkiye konuşacaktık. Bakın Ahmet Davutoğlu'nun siyasi etik, şeffaflık, yolsuzlukla mücadele diye kaleme aldığı şeyleri Binali Yıldırım hükümeti hepsini hükümet programından çıkardı. Bu ranta olan iştahtır. Onun için beşli çete vardır. Bugün bunların kötü gün parası olarak. Sadece Hollanda'da bir bankada tuttuğu para 1 milyar dolardır. 2 trilyon vergi geliri topluyorsun. Onu 5 çete arasında bölüştürmeyeceksin. Topluma dağıtacaksın. Yerlili millili biz göreceğiz. Hesapları incelemeye geldiğimizde göreceğiz yani. Kimlere nasıl bir peşkeş çekmiş bakacağız bunların hepsine. İktidarın meşruiyeti bitmiştir. Kur 2 liradan 8 liraya çıkınca bitmiştir. Hemen seçim sandığını halkın önüne koyması lazım. Ama cesareti yok koymaya. Kazanma şansı yok. Hiçbir şart altında kazanma şansı yok.